Ya boşuna harap ediyorsun kendini. Yarın araban daha güzel olacak işte.
İyi de bir sürü masraf çıktı şimdi.
Allah Allah. Ya sen bunları niye kafana takıyorsun ki?
Çünkü sürekli başına dert açıyorum Yusuf. Önce babam, sonra amcamın hastalığı. Şimdi bu.
Havva. Kızıyorum ama ha. Bizim aramızda böyle şeylerin lafı mı olur?
İyi de ben sana sürekli borçlanıyorum.
İstersen alacak verecek defteri yapalım. Biz seninle hayatı paylaşacağız. Sen takılma böyle şeylere. Al bunu.
Ne bu?
Kredi kartı. Şimdi Havva Karagül yazıyor ama ileride Hancıoğlu yazacak tabii.
Yusuf ne gerek vardı? Niye yaptın böyle bir şey?
Her istediğini alabil diye. Ben yanında olamıyorum devamlı. Baban da yok. Belki bir şeye ihtiyacınız olur. Yanında bulunsun.
O kadar ince düşünüyorsun ki. Bazen seni hak edecek ne yaptım diye düşünüyorum.
Canımsın sen benim.
Yusuf. Bana böyle bir ömür sarılacaksın, beni seveceksin. Beni hiç yalnız bırakmayacaksın değil mi?
Ben sana değil kendime yemin ettim. Ömrümün sonuna kadar seni seveceğim ben.
Ben de bir tek seni severek öleceğim.
Hadi gir artık içeri. Üşüme.
E sen de gel yemek yiyelim hadi.
Yok ben markette yemek yedim. Bade yemek söylemiş bana, fıstık kebabı. Ben de dayanamayıp hepsini yedim işte.
E senin en sevdiğin yemek değil mi o? Ne tesadüf.
Ya kız sadece işle ilgilenmiyor. Üşenmemiş sekretere sormuş ne sevdiğimi.
Güzel. Sevindim senin için. Çok şanslısın böyle bir elemanla çalıştığın için.
Hı hı. Ben gideyim artık, yalnız bırakmayayım onları. Sabaha kadar bitireceğim diye tutturmuş. Yalnız kalmasınlar şimdi.
Tamam canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Müsait olunca ararım ben.